Selamun aleyküm. Can Yavaş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün şöyle güzelce hem kayısılarımı çekeyim size, şöyle bir görüyorsunuz. Mücver yapacağız bugün. Ben kabağını rendeledim, patatesini, soğanını rendeledim. İçeride her şey hazır. Şimdi mücverimizi yapmaya gidelim. Evet, kabaklarımızı rendeledik, patatesimizi rendeledik, bir de soğanımızı rendeledik mücverimiz için.
Soğan. Şöyle.
Şöyle malzemelerimizi güzelce karıştırdık.
Bunları güzelce şöyle karıştıracağız. Şimdi bunun içine azıcık böyle karabiber atacağız. Şöyle şu şekilde.
Tat versin diye, güzelce bir tat olsun diye.
Böyle kırmızı toz biber. Az da kimyon atacağız şöyle. Şunları kaldıralım. Bir tane de köy yumurtamız var böyle. Onu da kıralım.
Yumurta, baharatlar ve içine un koyacağız şimdi bir de.
Un. Şöyle 5-6 kaşık da un koyacağız içine. 2
Bu mücver çok güzel, lezzetli oluyor gerçekten. Sabah kahvaltılarında falan böyle yine güzel gidiyor yani.
4
Kabak çünkü lezzetli bir şey.
5.
Biz çok seviyoruz kabağı böyle.
Şöyle karıştıralım. Birazcık tuz atalım içine. 2 tane büyük kabak rendeledik. Büyük köy kabağı. Bir tane patates, 2 tane soğan rendeledik. Şimdi şöyle birazcık da tuz atalım içine. Biraz tuzlu olsun. Bunu böyle güzelce karıştıralım. Hamuruyla özleşsin. Maydanoz da atabilirsiniz. Hani isteğe göre. Biz katmadık.
Normalde bazen atıyoruz, bazen atmıyoruz. Bugün atmadık. Maydanozsuz yaptık.
Sadece 2 tane kabak, bir tane patates, 2 tane soğan, bir tane köy yumurtası, karabiber, kimyon, tuz, kırmızı toz biber. Şu şekilde bunu karıştırdım. 6 kaşık da un attım içine.
Zaten hemen kıvamına geldi zaten o şekilde yoğurunca.
Hani şöyle çok cıvık gözüküyor ama bu yağ girdiğinde zaten nar gibi kızarır. Çok katı da yapabilirsiniz. Ben 6 kaşık attım. 8 kaşık atabilirsiniz. Biraz daha hamurlu olur.
Kendinize bağlı yani, böyle yapıp bir tane pişirip şey gelse biraz daha un atıp da böyle pişirebilirsiniz.
Bir de kabakların suyunu sıkıyorum ben, çok sulu olmasın diye. Soğanı, patatesi, kabağı rendeledikten sonra güzelce böyle suyunu sıkıp akıtıp suyunu döküyorum. Hani normal kuru olarak şey yapıyorum. Çok sulu oluyor öbür türlü.
Evet, şimdi tavamızı ocağımıza koyduk. Zeytinyağımızı içine koyacağız şöyle bidonumuzdan.
Evet.
Ocağımız altında yanıyor.
Çay suyumuz orada kaynıyor.
Şurada çay suyumuz var, burada kaynıyor.
Sabahtan yemeğimizi de koyduk ocağa şöyle taze fasulyemizi.
Köy taze fasulyesi doğal bulduk çarşıda. Amca satıyordu bizim tanıdığımız. Ondan aldık. Şöyle mis gibi zeytinyağlı taze fasulye yemeği.
Bir yandan da kaynıyor orada tek başına.
Burada mücverimiz var. Yağımız kızsın. O zaman mücverimizi içine atalım, pişirelim.
İçine atacağız şimdi.
Evet, şimdi mücverlerimizi yağımız kızdı artık mücverlerimizi atmaya başladım. Şöyle kaşık yardımıyla.
Şöyle koydum. Kaşıkla toplatacağız şöyle. Bu şekilde pişireceğiz şimdi.
Böyle artık yağın içinde pişiyorlar güzelce. Kaynıyor kaynıyor.
Birlikte de sesler geliyor şıkır şıkır sokaklarda.
Evet, şimdi mücverlerimizin bir tarafı pişti. Güzelce kızardılar şöyle nar gibi. İki tane daha ekledik yanına.
Evet.
Pişince biraz da küçüldüler. Şöyle.
Çok lezzetli oluyor böyle.
Biz ailecek zaten çok kabak severiz. Yani kabaklı, bol bol kabak yerim mutlaka.
Kabak olmazsa olmaz.
Bal kabağı neyse de süt kabağı mutlaka
Bal kabağını da çok seviyoruz da süt kabağı ayrı. Süt kabağını ben yemeğini yapıyorum normal pirinçli.
çok çeşitli şeyler oluyor yani.
Sütlü yemeğini yapıyorum.
Özellikle mücveri mesela haftada 4 ya da 5 kez yaparım illaki. Böyle. Bu şekilde tabağımıza peçetemizi hazırladık.
Yağların emmesi için.
Yağların emmesi birazdan mücverlerimiz pişmek üzere artık iyice.
Çok çabuk pişerler zaten. Biraz da kızarır hemen.
Evet, mücverlerimiz pişti artık. Bu şekilde hemen çok çabuk bir şekilde.
Nar gibi kızardı.
Şu azıcık daha dursun, en son koyduğum şey.
Az birbirlerine yapışmışlar biraz.
Şöyle çevirelim. Neyse azıcık daha kızarsın.
Biraz daha kızarsın yani.
Biraz daha koyalım içine.
Yenilerini koyalım ben.
Şöyle kaşıyalım, hiç şey yapmadan şöyle koyup sadece kaşıkla hafif bir düzeltiveriyorum. Tamam. Bunları da alalım.
Anlamadı, bunlar da oldu.
Hı.
Tam güzel kızardı artık böyle. Nar gibi.
Hı. Hemen hiç yapışmadan pişiyorlar.
Tavuğumuz yapıştırmıyor hemen.
Hı. Şunu da koyalım.
Hem hamurun kıvamı da güzel olduğu için o da yapıştırıyor.
Yani böyle biraz cıvıklı olursa daha şey oluyor içi. Çok da sert olmasın.
Gerçekten çok güzel koktu yani şu an. Kameradan kokusu size gerçekten duysanız ki çok güzel olur ama maalesef o kadar teknoloji yok daha şu an.
Hı hı. Kabak pahalı bir sebze.
Bayağı güzel pişiyor artık bunlar. Zaten en fazla 5-6 saniye ancak çıkar şu an.
Hı hı.
Biz normal 4 kişilik bir aileyiz ama şu an 3 kişi buradayız. Evet, bize yetiyor bu şekilde olduğu zaman bir tabak. Zaten fazlası durduğu zaman, bayatladığı zaman tadı kaçıyor. Yani o zaman taze taze sıcak sıcak tüketilecek bir şey.
Sıcakken güzel.
Sabah hayvanımızı yaptıktan sonra kahvaltımızı yapıyoruz. Biraz ışık kesildi arkadaşlar. Flaşımın ışığı kesildi, ondan dolayı biraz karanlık ama şu şekilde idare edeceğiz artık.
Bunları alalım. 2 dakika daha dursun.
Bunlar biraz daha dursun.
Şu kalanları da koyalım.
Çok kolay bir yemek. Yani çayın yanında öğlen yemeğinde mesela öğlen yemeği yerine çay demleyip bununla birlikte yiyebilirsiniz. Sabah kahvaltıda yenir. Her şekilde yeniyor.
Her şekilde tüketiyoruz yani.
Çayın yanında biz seviyoruz böyle aparatif şeyleri.
Kendi kabaklarımızı döktüğü zaman daha lezzetli oluyor.
Kokulu oluyor köy kabağı.
Kokulu oluyor köy kabağı olduğu için.
Bu da güzel bir yaşlı amcadan aldık bunları biz. Bu da köylü.
Bizim burası biraz dağlık bölge olduğu için geç döküyor sebzeler. Aşağı ova kısımlarına göre. Bundan dolayı önce de bizimkiler bir 10-15 gün önce döker herhalde. Evet, dibinde son kaldı bir tane. Yerimiz şimdi. Onu da yerimize koyalım. Ve bitirdik şu an mücverimizi artık. Tabağımız, bunları da artık pişirdik mi?
Tabağımızı alacağız.
Tabağımızı alıp kahvaltıya koyacağız. Bunlar da gerçekten bugün çok güzel kızarttılar maşallah.
Bunlar yeni koyduk, bunlar biraz kızarsın.
Kızarsın onları biraz sonra.
Her işi birden yapmaya çalışıyoruz. Burada sütümüzü peynir mayaladık. Burada yemeğimiz var. Burada mücverimiz var.
O da çayımız var derken böyle sırayla hepsi.
Sıraladık ocağın başına.
Bir yandan süt kaynattık kendimize.
Evet, içmek için su kaynattık. Biraz keçi sütü.
Şurada ileride. Keçi sütü çok faydalı. Şimdi keçi sütü biraz içmeye çalışıyoruz. Ara sıra şöyle vakit buldukça. Odun ateşinin ışığında şöyle mücver yapmak çok güzel gerçekten. Böyle odun ateşinde her şey güzel oluyor mutlaka yani. Çünkü yemek olarak lezzetli oluyor.
Lezzetli olur.
Şimdi bunlar pişsin, hemen tabağımıza alalım. Evet, şunlar biraz daha pişti artık son mücverlerimiz. Şöyle. Bunları da aldık mı? Az bir şey kalacak. Bunlar da 5 dakikada pişer herhalde.
Şimdi bir şey olmadı. Bunlar en son koyduğumuz için daha biraz beyazlı.
Evet, mücverlerimiz pişti artık, hepsini tavaya komple alalım.
Şöyle. Nar gibi kızardı altı üstü. Herkes yapıp yemesini tavsiye ederim. Çünkü çok lezzetli bir yemek.
Yemek atıştırmalık türü böyle.
Atıştırmalık çerez gibi geliyor bize bu yemek değil de bildiğin çerez gibi geliyor.
Şu şekilde.
Şöyle.
Şöyle bir içini soğuk olanlardan birini şimdi koparalım şöyle. İçi de şöyle oluyor.
Evet, bugünlük de bu kadar. Videomu bir yandan bitirelim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Özellikle kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Çünkü bildirimleri açarsanız videolarımı her zaman size attığım dakika gelir bildirimleri. O zaman daha güzel olur.
Biberimiz hazırdı.
Bugünlük de bu kadar. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.